Şimdi izleyeceğiniz videonun başında bir tuhaflık var. Nedenini birazdan anlatacağım, bir yere ayrılmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yapay zeka hakkında konuşacağız. Yapay zeka bir makine veya program tarafından öğrenme, düşünme ve davranma gibi insana benzer şeyler yapabilme yeteneğidir. Bu teknolojinin tarihi bin dokuz yüz altmışlarda başlamış ve günümüzde hızla gelişmeye devam ediyor. Bu az önce yaptığım girizgahın çok önemli bir özelliği var. Çünkü bunu ben yazmadım, yapay zeka yazdı. Tamam, belki biraz ansiklopedik, biraz da sıkıcı olabilir. Bir Barış Özcan anlatımı, bir Tok gören Hakkı Alkan heyecanı yok. Biraz insani dokunuşlara ihtiyacı mutlaka var. Ama ben yıllardır hayatını bu şekilde içerikler üreterek kazanmış biri olarak söyleyebilirim ki bu ücretsiz uygulama tek satırlık bir sorguyla bize bunları sunuyorsa gelecekte bizi çok acayip şeyler bekliyor demektir. Şimdi teknoloji yayını olup da yapay zekadan bahsetmemek olmazdı. O yüzden ben de herkesin öyle veya böyle adını duymuş olduğu ChatGPT ile başlamak istedim ama bu kesinlikle tek veya ilk veya en yapay zeka programı değil. Yapay zeka çoğunlukla son kullanıcının farkında bile olmadığı bir şekilde yıllarca bizim yerimize işimizi yaptı. Tabii yapay zeka diyorum ama burada tek bir program yok. Nasıl ki bilgisayar deyince Mac, Windows, Linux varsa yapay zekada da çeşitli ihtiyaçlara göre özelleştirilmiş yapay zeka programları, yapay zeka ara birimleri mevcut. Örneğin bir dönem Wolfram Alpha vardı. Şimdi Siri, Alexa bunların hepsi aynı yapay zekanın laciverdi. E peki ne ilk, ne en, ne de tek değilse bu ChatGPT neden bu kadar sükse yaptı? Çünkü ChatGPT ilk defa tek satırlık bir sorgu çubuğunda gerçek bir insanla sohbet eder gibi uzun uzadıya konuşulabilecek bir yapay zeka etkileşimi sağladı. Hem de bunu tek kuruş ücret almadan hem de sana bana yani son kullanıcıya sağladı. ChatGPT kullanmak için üç tane şeye ihtiyacınız var. Birincisi internete bağlı bir bilgisayar veya cep telefonu. İkincisi kafanızı kurcalayan birkaç soru ve üçüncüsü de biraz sabır. Evet, sabır. Çünkü ChatGPT'yi kullanmak şu anda alelacele yapılacak bir şey değil. Kendisi henüz çok yeni bir teknoloji olduğu için yapay zekası biraz sapıtıyor ara sıra. Kimi zaman World of Warcraft'ın ilk zamanları gibi sıra beklemek gerekiyor. Server dolu oluyor. Kimi zaman cevaplar anlamsız bir şekilde yarım kalıyor. E, neticede taklit ettiği insanın zekası da arada bir gidip geliyor canım. Ama bir bilgisayarınız, birkaç sorunuz, bir de bolca sabrınız varsa siz de hemen herkesin konuşmaya başladığı bu yapay zeka ile sohbete başlayabilirsiniz ve bunu Türkçe yapabilirsiniz. Çünkü yapay zeka kültürel temeli bir kere attığı zaman diller arasındaki farklılığı çözmek aslında sadece farklı klavyelerde yazı yazmak gibi oluyor. ChatGPT ile sohbete başladığınızda bakalım siz neler soracaksınız, siz hangi yanıtları alacaksınız. İsterseniz sorduğunuz en acayip soruyu ve aldığınız en ilginç yanıtı bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. İnternetin en acayip sorularına yanıt veren, dönem ödevi hazırlayan, YouTube senaryosu yazan, kodlama yapan bir teknolojinin bütün insanlığın hızına ayak uydurması o kadar da kolay değil. O yüzden ChatGPT'deki veriler iki bin yirmi bir sonuna kadar geliyor şu an itibariyle. Yani sadece kullanırken değil, gelişimini seyrederken de biraz sabır gerekecek ama ChatGPT Ve onun temsil ettiği yapay zekanın önümüzdeki yıllardaki seyrini izlemek benim için acayip heyecanlı olacak. Sadece ChatGPT değil tabii. Bu yapay zeka konusu benim çok ilgimi çekiyor. En basitinden ChatGPT'nin Siri ve Alexa gibi yapay zeka destekli uygulamalardan nasıl ayrıştığını kesinlikle bir videoda anlatmak istiyorum. Eğer sizin de ilginizi çekiyorsa yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Şimdi ilk videolardan da dillendirmeyeyim. Kota Dostu T V'de bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinizi de çok fazla yormayın. Yapay zeka hakkında bir video metni yaz.
Yapay zeka ile eşleşen bir film buldum.